Korona var. İnsanlar, özür diliyorum, kendi adıma konuşuyorum. Sözüm meclisten. Bizler gerçekten çok büyük bir yaratığız. Buna inanın. Her şeyin başı insanlar. Bizler kadar var ya mikrobu yok. Nankörüz. Allah sana daha neler yapacak, sen daha gör. Aslında biraz da iyi oluyor. Dengeyi sağlıyor. Biraz beyinsel olarak düzgün düşünmemiz lazım. Ya iş yok. Ya enflasyon yüksek. Cumhurbaşkanımıza çok şükürler olsun yani bu ülkeyi çok iyi bir şekilde yönet. Ama eksikler var. Ama kimin eksiği yok ki? O olmasa hepimiz açız. Ha aç mıyız? Yine açız.
Sen ne işin var?
He?
Kullandığın bir şey.
Sen ne kullandın? Ne alakası var? Ben burada konuşuyorum. Sen necisin abi? Ne iş yapıyorsunuz? He? Ya ben de vatandaşım. Ya dile getiriyorum. Ama abi sen benim kalbimi kırdın. Keşke öyle konuşmasaydınız. Ha biraz da heyecanlılığın neyden kaynaklanıyor? Üf, kızıyorum ya. Vallahi kızıyorum ya.
Videoların devamı için abone ol butonuna basarsanız seviniriz.